Her saniye azalan bir ömrün aksine her nefeste artan bir imana sahip olmak ve
Hayatın Ekranı 14 TV'de bizi izleyebilirsiniz.
Sevgili Onlar TV izleyicilerimiz, lütfen bizi izlemeye devam edin.
Herkese merhaba, ben Selman Karakurt. Bulunduğumuz yerden, Belçika'dan herkese selamlar, sevgiler gönderiyorum. Allah'ın selamı, mağfireti üzerinize olsun. Değerli 14 TV izleyenlerimiz, her hafta olduğu gibi bu haftada yeni bir programla ekranlarınıza gelip evlerinize konuk olacağız ve yine bildiğiniz gibi Avrupa'nın farklı yerlerinde yaşayan gurbetçi Türk vatandaşlarıyla röportajlar yapıyoruz. Zaman zaman evlerine konuk oluyoruz. Bugün olduğu gibi. Şimdi de yanımızda Belçika'da yarım asırdan fazla yaşayan ve burada gurbetçi olarak yaşamakta olan bir konuğumuz var. Az sonra söyleşimize başlayacağız. Kendisiyle hasbihal edeceğiz. Bunun öncesinde kendisine bir merhaba deyip tanıyalım. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Hayırlı pazarlar diliyorum.
İyi günler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şükür bugünümüze diyoruz.
Eyvallah. İzleyicilerimize kendinizi bir tanıtabilir misiniz lütfen?
Ben İsmail Erdoğdu. Eskişehir doğumluyum. Yaş 78 oldu. Nasıl söyleyeyim daha başka?
İsmail abi, Allah ömür versin. 78 yaşındasınız.
Amin. Cümlemize.
Maşallah. Belçika'ya ilk geldiğiniz dönemlerde kaç yaşındaydınız?
17 yaşındaydım.
17 yaşında geldiniz buraya.
Belçika'ya geldiğimde 17 yaşındaydım.
Buraya gelmeden önce bir bulunduğunuz yeri konuşalım. Eskişehir'i. Eskişehir'in neresinde yaşıyordunuz?
Eskişehir'in Odunpazarı mahallesindeydik. Ve oradan geldik yani. Aslımız Seyit Battal Gazi kazasının Sücahattin Veli köyündeniz. Aslımız oradan. Fakat annem babam önceden gelmişler Eskişehir'e. Eskişehir'de evlenmişler. Ve ben Eskişehir'de dünyaya geldim. Tabii köy hayatı ondan sonra bitmiş onların. Şehirde yaşamaya başlamışlar. O şekilde oldu. Ne bileyim, Güzel günlerimiz geçti. Çocukluğumdan tut da büyüyünceye kadar. Eskişehir'de Devrim Ortaokulu'na gittim. Mal Hatun İlkokulu'na gittim. Oradan çıktıktan sonra Devrim Ortaokulu'na. Atatürk Lisesi'nde başladık. Kapasite fazla olunca bizi yeni yapılan Devrim Ortaokulu'na verdiler. Burada okudum işte. Zaten o zamanlar okurken 3. sınıftaydım. Orta 3. sınıftaydım. Amcam rahmetli Hasan Erdoğdu Belçika'ya geldi çalışmak için. Ve çocuklarını aldırdı. Sonradan da beni aldırdı okumam için. O şekilde Belçika'ya geldik bir de.
Şimdi hemen Belçika'ya gelmeyelim.
Ha, tamam.
Buraya gelmeden önce 17 yaşındaydınız değil mi?
17 yaşındaydım.
Liseyi okumadınız.
O zamanlar işte liseyi okumadım.
Durum nasıldı ailenizin durumu maddi olarak?
İyi bir ailemiz vardı ya. İyi. Amcamın Eskişehir'de tüccar terzi dükkanı vardı. Hem kumaş satardı hem terzilik yapardı. Takım elbise dikerdi falan. Çok güzel işi vardı.
Kaç kardeşsiniz İsmail abi?
Ama 4 kardeşiz. 2 oğlan, 2 kız. En büyükleri benim. Benim küçüğüm oğlandı yine. 2 tane de kız kardeşimiz var.
Şimdi bulunduğunuz yer Alevi köyü mü? Neydi? Bir daha zikredin isterseniz.
Sücahattin Veli.
Ne güzel ismi var ya.
Köyümüzün ismi o. Ama şu anda değişti. Aslanbeyli köyü oldu.
Niye değiştirdiler?
Bilmiyorum ben neden değiştirdiklerini bilmiyorum.
Peki. Şimdi 17 yaşında buraya gelmeden önce bir iş yaptınız mı Türkiye'de? Bir meslek sahibi.
Şimdi amcam tüccar terzi dükkanı vardı ya.
Evet.
Okul tatillerinde hayata alışsın diye amcamın yanına çıraklığa giderdim ben.
Ne kadar yaptınız?
Terzi çıraklığını tam bilemeyeceğim fakat gittiğimi biliyorum. Hatta elimi şöyle bağlarlardı. Yüzüğü geçirir buradan. Parmağımı bu şekilde bağlarlardı. Alışacaksın diye. Terzilerin böyle iğne tutup yüzükle ittirmesi için onu alıştırmaya başladılar.
Yüzükleri var.
Ben de sıkıldım. Sıkılınca hemen bir dışarı çıkıyordum. Yüzüğü çıkarıyordum. Rahatlayınca tekrar takıyordum. <laughs> Geliyordum dükkanın işine. O şekilde devam ettik. Fakat şunu söyleyeyim. 60 ihtilaline kadar Çok güzel işler vardı. 60 ihtilalinden sonra işler kötüye gitmeye başladı.
Sonrasında mı karar verdiniz? Kim karar verdi mesela buraya?
İşte 60 ihtilalinde amcamın işi bozulunca babam, rahmetli babam fabrika işçisiydi. Şeker fabrikasının işçisiydi. Orada çalışıyordu. Onun işi devam ediyordu. Amcam esnaf olduğu için işleri iyi gitmemeye başlayınca tabii kazancı olmadı o kadar. Düştü, zayıfladı. Ondan sonra da Almanya'ya işçi bulma kurumundan işçi alıyorlarmış diye söylüyorlar. Onda hatta birine geldi babama, abi dedi, Almanya işçi alıyormuş. Ben yazılacağım, Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum deyince rahmetli babam da dedi ki, ben de onu küçüktüm ama biliyorum da. Hasan git ama Türkiye'yi ve bizleri unutmayın olur mu dedi. Hani tam o zamanlardan böyle hani Türkiye'mizi çok severdik, hala seviyoruz. Ve ondan sonra amcam 63 yılında Belçika'ya geldi. Onda şöyle olmuş. Almanya'ya gideceğim diye yazılmıştı. İşçi bulma kurumu çağırıyor. Bu sefer diyorlar ki Almanya kontenjanı doldu. Belçika var. Belçika'ya gider misiniz diyorlar. Amcam da olsun diyor. Gideriz diyor. O şekilde Belçika'ya geliyor. Maden işleri diyor.
Önce amcan geliyor.
Önce amcam geliyor. 63 yılında geldi amcam. İşçi olarak geldi. Çalışmaya başladı. 64 yılında aile birleşimi yaparak eşini ve çocuklarını aldı. 16 Ağustos 1964 yılında da bana istek gönderdi. Okumam için Belçika'da, Türkiye'den çıktım, Belçika'ya geldim. Okumak için geldim. Amcam öyle istiyordu. Hani okusun, büyük adam olsun gibi. Fakat ben geldikten sonra 3 ay okula gittim burada. Maden ocaklarının okulları vardı. Onlara gittim. Fakat okulda hiçbir şey başaramadım. Çünkü lisan yok. Lisan yok. Lisan olmayınca ne yapacaksın? Dedim amca ben yapamayacağım bir şey. Hani okuyamayacağım. O da bana dedi ki ya tekrar Türkiye'ye gidip okuluna devam edersin veyahut da burada işe girersin. O zaman ben de düşündüm. O zaman işe gireyim burada deyince Şarbanaz Ocağı'na gittik. Çalıştığı ocağa.
Eskişehir'den buraya çıkıp uçakla mı geldiniz?
Yok, o zaman uçak o kadar fazla yoktu.
Şimdi siz bu bölgede tanınan yüzünüzü, namınızı tabiri caizse duyan, duymayan kalmadı. Bir ozansınız, saz ustasısınız.
Evet. Bu 64 yılında işte amcam istek gönderdi bana. Ben de gittim. İşçi bulma kurumundan bir şeyler, o kağıtlar vardı. Onları hallettik herhalde. Ondan sonra da Ankara'dan Belçika'nın bir yeri vardı. Belçika ile ilgili konsolosluk mu diyeyim artık, yoksa maden işleriyle, kömür işleriyle uğraşan bir yer miydi?
İşçi ve işçi bulma kurumu mu?
İşçileri alıp şey yapanları, kontrol olanlar, muayene olanlar. Oradan gelen işçiler hepsi muayene diyorlar. Herhangi bir özürlü azar aynen, aynen.
Genel sağlık muayenesi ediliyor.
O şekilde oluyorlardı. Ben de gittim oraya. Orada çalışan bir memur vardı, bayan. Şöyle baktı bana. Senin ne işin var burada dedi.
Çocuk.
Dedim ben de Belçika'ya gideceğim. Öyle deyince kağıtlara baktı. Ha, istekli gidiyorum ben. İşçi olarak değil.
Çocuk
Oradan vize gibi bir şey verdiler herhalde.
Evet.
Veya vize miydi yoksa bir şey mi?
Yanınızda biri var mı refakatçi, yoksa öyle kendi başınıza mı hallediyordunuz?
Yok. Vardı. Ahmet abi vardı. Şimdi benim Belçika'ya gelirken şöyle geldik. Bizim komşumuz vardı Ahmet abi. Ahmet abi beni Belçika'ya getirecekti. O da Belçika'da çalışıyordu. Başlamıştı. Geldi. Eşini çocuklarını almaya gelmişti o da. Fakat onlar gitmek istemediler eşi. Öyle olunca Ahmet abi tamam ben tekrar gideyim dedi. Ve Ahmet abi beni de götürdü o zaman. Aldı yanına. Ankara'daki işlerimizi yaptık. Derken Ahmet abinin izini bitti. Hadi İsmail gidelim. Benim pasaport da çıktı. Ondan sonra aldık pasaportumuzu. Doğru İstanbul'a geldik. İstanbul'dan trenle, otobüsle artık ne bulursak gidecektik. Otogar, pardon otogar diyorum, gar. İstasyon garında.
Sirkeci'den.
Orada biz bilet soracaktık Belçika'ya. Ahmet abi işte başı çekiyor. Ben o kadar bilgim yok tabii.
Çocuksun da. 17 yaşında.
17 yaşındaydım. Öyle olunca oradan bir arkadaş çıktı. Arkadaş siz yurt dışına mı gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Ahmet abi de dedi, evet dedi biz 64'tü.
Yıl 1964 mü? Vay be.
Evet dedi, biz dedi Belçika'ya gideceğiz dedi. Trenden bilet alacağız. O da demez mi? Gelin dedi, ben dedi arabayla geldim. Yalnızım. Bana arkadaş olun. Sizi İsviçre'ye kadar götüreyim. Oradan istasyonda trene bindirim. Siz Belçika'ya oradan gidersiniz dedi.
Güvendiniz mi?
Güvenmeyecek bir şey yoktu ki. Bilmiyorum ben yani zaten. Ahmet abi de konuşunca anlaştım onunla. Tamam dedi, arkadaş olduk.
Ahmet abi dediğin kaç yaşında? Olgun mu?
O biraz yaşlıydı tabii.
Ha.
İşçi olarak gelmiş.
Aha, anladım.
Belçika'ya gelmiş, ondan sonra geri gitti.
Tecrübeli yani burada.
İşte gelip gitmesi var.
Hı. Yani arabayla geldiniz Belçika'ya.
Tecrübesi var. Hayır. Arabayla İsviçre'ye kadar geldik.
Geldiniz, evet.
İsviçre'ye kadar geldik. İsviçre'den bizi bindirdiler trene. Trenle de Belçika'ya geldik. Ondan sonra daha gelirken yolda Yugoslavya'da bir park yerinde durduk. Teker patladı. Ondan sonra ne oldu? Onlar tekerle uğraşırken ben aldım sazı çalıyordum.
Bu saz mıydı?
Hayır. Bu saz değil. Kaç sene geçti aradan.
Evet.
Bu saz değil.
Duruyor mu o sazınız?
Hayır. Bilmiyorum nerede, nasıl. Bilmiyorum yani.
Sazınızla geldiniz. Şimdi bekardınız. 17 yaşında buradaydınız. Evliliğinizi konuşacağız. Şimdi programa başlamadan önce eşiniz Hatice ablaya da rica ettik siz de çıkın diye. İstemedi. Ama onun da ismini zikredelim. Hatice abla sağ olsun bize çay falan verdi. Kaç gündür gidip geliyoruz. Detay görüntüler çektik. Allah razı olsun. Hatice ablamızla ne zaman nerede tanıştınız?
Hatice ile biz tanışmadık. Ve şöyle oldu.
Lütfen anlatın.
Anne babam mektup yazıyorlar bana. Bir mektup, ben buradayım.
Siz buradasınız.
Ben onlara yazıyorum, onlar bize yazıyor işte. Mektup da 15 günde bir ayda gidip geliyor. O zamanlar
Nerede şimdi telefon olsa da.
64 yılından bahsediyoruz. Ondan sonra ne oldu? Annem bir mektupta fotoğraf göndermiş. Hatice'nin fotoğrafını. Oğlum sen bak bu fotoğrafa. Eğer işi yaparsan, istersen bu kızla seni vermek istiyoruz biz.
Evet.
Pek hanım kızdı, şöyleydi böyleydi. İyi dedim ben de. Anne sen münasip gördüysen
Ama hiç konuşmamışsınız değil mi? Canlı olarak görmemişsiniz.
görüşmedik ya.
Köyünüzden biri mi?
Anne tarafı, Hatice'nin anne tarafı bizim.
Hiç oradayken görmediniz mi hiç?
Hayır ya, hiç görmedim.
Allah Allah.
Fotoğrafta gördüm. Fotoğrafta gördüm, tamam dedim anneme.
Annem bana yanlış bir şey yapacak hali yok ya.
Helal olsun.
Ondan sonra benim fotoğrafımı da vermişler Hatice'ye. İşte bunu istemeye gelecekler seni falan diyerek. Öyle olunca bu da tabii anne babasını iş yaparsa anne.
Karşılıklı beğendiniz mi?
Ben memnunum, Allah razı olsun.
Peki kaç yıllık evlisiniz?
Beğenmesem zaten almazdım.
Eyvallah. Allah bahtiyar etsin. Kaç yıldır evlisiniz?
1972 yılında evlendik.
Ben 2 yaşındayken 53 yıl. 53 yıl evlisiniz. Şimdi bu evlilikten kaç tane çocuk var?
3 tane oğlum var.
İsimlerini zikredin.
Mustafa, Kaan, Bora.
Üçü de erkek mi?
Üçü de erkek.
Torun sahibisiniz.
Tabii 5 tane de torun var.
Üçü de evli mi?
Büyükle küçük oğlum evlendi. Ortanca hala bekar.
Yaşı kaç?
Bana yaklaştı.
Öyle mi? <laughs> Onlara selam gönderelim.
Bana yaklaştı.
Peki İsmail abi, biraz evliliğinizi konuştuk. Çocuklarınızı konuştuk. Allah hepinizin ömrüne bereket versin. Avrupa'da çocuk yetiştirmek nasıl oldu? Zorluklar yaşadınız mı?
Vallahi hiç zorluk yaşamadık. Çocukları, bütün imkanlar var. Zaten Türkiye'de de ben herhangi bir durumda zorluk yaşamadım. Okulumda, ortaokulda olsun, ilkokulda olsun. O şekilde biz hani zorluk yaşamadık. Avrupa'da da bile mesela çocuklar gitti geldi. Güzel bir şey sağladılar. Beraberlik sağladılar. Ondan sonra güzel bir okulları oldu onların da. Okudular. Ama tabii çocuklar 18 yaşına gelince işe gitmeye başladılar. 18-20 yaşlarında artık işe gitmeye başladılar. Öyle kaldı.
Şimdi Hatice annemle beraber yalnız yaşıyorsunuz.
Yetiştirmeleri. Evet.
Tabiri caizse baş başa emekliliğin tadını çıkarıyorsunuz.
Öyle.
Allah var etsin. Şimdi bir de iş hayatınıza gelelim. Sazı konuşacağız az sonra. Bir tane sizden deyiş isteyeceğiz. Ehli Beyt'i anımsatan bir deyiş alacağız. Ama bunun öncesinde biraz da iş hayatınızda burada nerelerde çalıştınız?
Burada madende çalıştım. Kömür ocakları.
Beringen'de mi?
Genk'te.
Genk'te çalış.
Winterslag maden ocaklarına girdim.
Ne kadar çalış? Kaç?
Hatta o zaman girdiğimde ne oldu biliyor musun? Gittik yazılıyoruz. Burada memur var. Yazıyor bizi. Adı, soyadı, yaşı falan. Ondan sonra o zaman yanımızda Yunanlı bir tercüman var. Sisi. Flamancamız o kadar yok. Yunanlı tercüman tercümanlık yapıyor bize. O soruyor.
İyi Türkçe biliyor muydu yani?
Muazzam biliyordu. Hem Türkçe hem Flamanca. Zaten Yunanlı.
Evet.
O şekilde Tercümanlık yapıyordu bize. Yazarken işte o Belçikalı memur ne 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 diye böyle bir şeyler yaptı.
Niye hayır diyor?
Ben dedim ne oldu ya? Bana demez mi? Senin yaşın küçük demiş dedi. Niye? 18'inden gün alacaksın, ondan sonra işe başlayabilirsin dedi. Memur öyle demiş. Ha, zaten 18'e girmeme 2 ay, 1,5-2 ay vardı. Bekledim, 18'e girdim. 18 yaşıma girdim. Gün aldım, ondan sonra işe başladım. Haftanın 2 günü çalışıyorduk. 3 günü okul vardı yine. 3 günü okul vardı. Her hafta doğru dürüst çalışmadık. Ne zaman devam etmeye başladım ben? Herhalde randıman mı verdik? Ne oldu? Uyum mu sağladım? Bana dediler ki her gün çalışabilirsin artık. Hani
Okula gitmene gerek yok dedi.
dediler. Ondan sonra biz devamlı çalışmaya başladık.
Kaç yıl sürdü orada çalışmanız?
72 yılına kadar işte orada bu arada askere gittim geldim.
Ha, buradan gittiniz. Uzun dönem mi yaptınız?
60 uzun dönem.
Kaç ay?
2 sene. 24 ay.
Allah Allah.
24 ay askere gittim. 67 yılında, 1967 yılında askerlik şeyim geldi. Konsolosluktan haber verdiler. Ondan sonra ben de gittim askerliğimi yaptım.
Nerede yaptınız?
Önce Manisa, ondan sonra İzmir, ondan sonra İskenderun.
Sınıfınız neydi?
Sıhhiye.
Sıhhiyeydiniz.
Yarım doktor diyorlardı bize.
<laughs> Evet. Ben de sıhhiye olarak yaptım.
<laughs>
Şimdi o zaman gurbetçi kardeşlerimiz, Türk vatandaşları bu askerlikten muaf, bedelli, paralı dönem ne zaman başladı?
Yoktu. Yoktu. Vallahi bilmiyorum. Bizim zamanımızda yoktu. Biz gidip askerliğimizi yaptık geldik.
Peki buradaki iş hakkınız ölmedi mi askere giderken?
Onu hiç bilmiyorum. Fakat geri geldim tekrar yine.
Ya aynı prosedürle mi geldiniz?
İşime girdim.
Yani pasaport, vize tekrar mı çıkardınız?
Evet, evet. Tabii yeni pasaportlar çıkarttık oradan. Türkiye'den öyle geldik. Öyle geldim ben.
Peki.
69-70 yılında geldim işte. 67-69 askerlik. 70 yılın son şey başlangıcıydı herhalde. Geldim ben. Ondan sonra 72'de Hatice Hanım'la evlendik. Evlendikten sonra da maden beni işten attı.
Niye?
Geç gelmişim.
Askerden.
Hayır. Çalışıyorum.
Çalışıyorsun.
Çalışıyorum. Çalışmadan gittim 72 yıl diyorum.
Evet.
69'da askerlik bitti.
Tamam.
72 yılında evlenmeye gittim. Bir ay tatil aldıydık herhalde. Ondan sonra biz uzattık onu. 1,5 ay, 2 ay oldu herhalde. Geri geldiğimde dediler seni işten çıkarttılar.
Allah Allah.
Ha dedim. Geç gelmişim. Ondan sonra Zolder'e geldik. Zolder'e Tercüman Mehmet vardı.
Heusden'e geldiniz.
Zolder. Zolder Maden Ocağı. Heusden küçük bir yerde o zamanlar.
Hı hı.
Mahalle gibi bir şeydi. Esas Zolder Maden Ocağı geçiyordu orası. Orada da çalıştım. Ondan sonra da işte otomobil fabrikasına geçtim.
Nerede? Belçika'nın neresinde?
Genk'te.
Genk'te, evet, tamam.
Genk'te.
Orada ne kadar çalıştınız?
25 sene de orada çalıştım.
Tamam, yani ömrünüzün tamamı hemen hemen orada geçti iş hayatınız.
Öyle. 25 sene şeyde otomobil fabrikasında çalıştım.
Tamam.
Hatta oradan 99 yılında emekli yaptılar beni. Yeter artık bu kadar çalıştın dediler.
99 yılı.
99'un 17
Ve hangi bölümde çalıştınız?
preslerde çalıştık. Preslerde başlangıç oradaydı. Ondan sonra koltuk bölümünde çalıştık. Ondan sonra kalite kontrol yaptılar beni.
Hı hı.
Hani herhalde çalışmama göre. Hatta bir Michel vardı Belçikalı. Ne zaman ben kalite kontrol oldum, bana gıcık olurdu. Hani koltukları yapıyorlar, ben bakıyorum, kontrol ediyorum. Bozuksa geri veriyorum. Bir daha yapıyorlar onlar.
Görmezlikten mi gel diyorlardı sana?
Yapıyor, atıyor. Görmediğim zaman gidiyor. Ama oradan merkezden geliyor. Koltuklar bir şey yapacağı zaman. O şekilde oldu. Ondan sonra kalite kontrolü oldum bir de. O zaman rahat ettim. Hani herkese sözümüz geçiyordu. Şöyle yapın, böyle yapın. Hani ne bileyim.
Peki İsmail abi, iş hayatınıza döneceğiz. Bir ortamı ısıtalım isterseniz. Hem çayınızı yudumlayın.
Hı.
Bizi izleyen kardeşlerimize bu güzel eserlerinizden, özellikle Alevi Bektaşi deyişlerinizden çok rica etsem bir tane sazınızla beraber hem çalıp hem söyleyin lütfen, olur mu?
Olur. Bilirim bilirim dersen bilene danış. Bilirim bilirim dersen bilene danış. Danışan dağları aşarmış.
Aşar? Danışan dağları alim aşar mı aşar? Danışmadan yola çıksa bir kişi, danışmadan yola çıksa bir kişi, akibet yolundan şaşar mı şaşar? Akibet yolundan alim şaşar mı şaşar? Bir altın bir pula olur mu kabul? Bir altın bir pula olur mu kabul? Cahil ile konuşma alim, olursun cahil. Cahil ile konuşma alim, olursun cahil. Cahilden uzak dur, kişiye yakın. Cahilden uzak ol, kişiye yakın. Kişi ayarından alim düşer mi düşer? Kişi ayarından alim düşer mi düşer? Pir Sultan Abdalım böyle mi olur? Pir Sultan Abdalım böyle mi olur? Kişi ettiğini alim elbette bulur. Kişi ettiğini alim elbette bulur. Yırtıcı kuşların ömrü az olur. Yırtıcı kuşların ömrü az olur. Akbaba zararsız alim yaşar mı yaşar? Akbaba zararsız alim yaşar mı yaşar? Gerçeği.
Ağzına sağlık İsmail abi.
Sağ ol, sağ ol.
Ne güzel türkü bu.
Pir Sultan Abdal'dan
Ali'nin ismi geçiyor burada.
Ali Efendimiz Hazreti Ali. Her zaman.
Evet, Rabbim bizleri Ali'nin yolundan ayırmasın. Çok teşekkür ederim.
Amin.
Her saniye azalan bir ömrün aksine her nefeste artan bir imana sahip olmak ve
Hayatın Ekranı 14 TV'de bizi izleyebilirsiniz.
Sevgili 14 TV izleyicilerimiz, lütfen bizi izlemeye devam edin.